Adamın telefonu patlayabilir, alev alabilir, evi yanabilir. Yani şu işçilik yüzünden mesleki ahlaksızlık aslında bu yapılanlar. Şimdi cihaz 6 ay boyunca bir servise gitmiş gelmiş gitmiş gelmiş. En son adam çıldırmış böyle. Cihaz normal şarj sorunu yüzünden gidiyor. Şarj sorunu yapılıyor. Şebek gidiyor. Şebeke için veriyor. Bu sefer şarj sorunu geri bozuluyor. Yani şimdi bu ara film değişmiş hesapta. Bu şekilde aslında orijinal ara film. Hadi bunu geçtik. Bunu geçtik. Şöyle bir şeyler göstereyim. Buradan yol çekmişler. Bak, yemin ediyorum bu adamın evi yanabilir. Yani gece yatarken bu telefon tamirinden dolayı bakın bataryanın plastikleri erimiş. Bak buradaki konnektörden yani artıdan voltaj hattından buradan yol çekmişler aşağı kadar. Yani bunun konnektör değişimini yapıp 1 liraysa 2 lira, 2 liraysa 3 lira fiyat ver ama bu konnektörü değiştir. Kalkıp da böyle tellerle mellerle yol çekip de bu şekilde iş yaparsan ne olur? Hemen sana söyleyeyim. Mesela bir akşam bir anda adamın telefonu patlayabilir, alev alabilir, evi yanabilir. Yani şu işçilik yüzünden bir adamın evi yanabilir veya bir can kaybı olabilir. Bu can kaybı olduğu zaman sen kazandığın 1000 lira, 2000 lira, 3000 lira parayı la bir nereye kaçacaksın mesela merak ediyorum. Hakikaten merak ediyorum yani.